Herkese tekrar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte iftardan sonra yiyebileceğiniz hem lezzetli hem de hafif tatlılardan biri olan fincanda irmik tatlısı yapacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak. Ben siz sıkılmayın diye videolarını elimden geldiğince kısa tutmaya çalışıyorum. Siz de videolarımın tamamını izleyip like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi tarife geçelim. Evet, irmik tatlım iki renkten oluşacağı için ilk önce sade muhallebisini hazırlayacağım. 2,5 su bardağı sütüm var. Bunun içine yarım su bardağı şekerimi ekliyorum. Yarım su bardağı irmiğim var. Bunu ekliyorum. Ve yarım su bardağı Hindistan cevizim var. Bunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da vanilyam var. Bunu ekliyorum. Hemen şöyle ocağın altını yakıp muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırarak güzelce pişiriyorum. Evet, muhallebim hazır. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Evet, fincanlarımı suya tuttum. Şimdi bunları çünkü soğuduklarında kolay çıkabilmeleri için. Şimdi bunları yarılarına kadar dolduruyorum. Evet, şimdi pastamızın kakaolu muhallebisini hazırlamaya başlayalım. Yine 2,5 su bardağı sütüm var. Bunun içine yarım su bardağı şekerimi ekliyorum. Yarım su bardağı irmik. Bir tatlı kaşığı vanilya. Ve 2 yemek kaşığı kakaom var. Şimdi tekrar alalım. Tekrar karıştırarak muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. Evet, muhallebim hazır. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Evet, şimdi kakaolu muhallebimi sade muhallebimin üstüne ekliyorum. Evet, tatlılarımız hazır. Şimdi bunları en az 2-3 saat kadar buzdolabında dinlendireceğiz. Evet, pastalarımı servis tabağına aldım. Şimdi süslüyorum. Evet, tatlılarımız hazır. Gerçekten çok güzel görünüyorlar. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Evlerinizden huzur, sofralarınızdan bereket eksik olmasın. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.